Aradığınız kişi şu anda meşgul. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Bir kez daha dene hadi.
Bir dakika.
Kendini ne sanıyor bu? Önce üstümüze çamur sıçratıp bizimle dalga geçti. Sonra babamın emekliliğine engel oldu. Ve şimdi beni bekletiyor. Çok gıcık biri.
Alo.
Alo?
Kimsin?
Kimsin mi? Numaranı kaydetmedim senin.
Alo. Kimsin? Söyle. Alo. Alo. Konuşmak istemiyorsan neden aradın?
Affedersin, yanlış numara.
Bittiyse eğilir misiniz? Çelenk takmak için. Gadchiroli'ye şeref getirdiniz.
Sai, beni dinler misin? Beni bir dinle. Eve gelirken tek kelime etmedin. Uşa git su getir. Çok susadım.
Getiriyorum.
Ne oldu? Cevap verir misin?
Ne olduğunu bilmiyor musun? Aslında bu benim hatam. Babam kahraman, babam kahraman. Her zaman seni övdüm durdum. Ve şimdi kendini gerçek kahraman sandın. Evet efendim, nasıl istersen.
Hadi canım ama...
Bunu neden yaptın baba? Gerek var mıydı? Kabul ettin. Biliyorsun değil mi? Emekliliğe ayrılacak olmana çok sevinmiştim.
Al. Su iç.
İstemiyorum su falan. Su içmiş.
<laughs> Tamam. Sen söyle. Ne yapsaydım?
Nasıl ne yapsaydım? Reddedecektin baba, reddedecektin.
Ne? Müdür oradaydı, ekibim oradaydı. Onların önünde nasıl reddedeyim? Ve sen de gördün. Bay Çavan bana saygı duyuyor. Bana değer veriyor.
Saygı falan duymuyor. O kötü adam bunu kendisi için yaptı.
Kötü mü?
Sana daha önce söylemiştim. O küçük bir çocuk değil. Ona Gadchiroli'nin her sokağını gezdirmene falan gerek yok. Ona yardım edecek başka kimse yok mu yani?
<laughs> Evet Kade. Ha. Tamam, geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.